Herkese yeniden merhaba. Nefis kaşar tarifleri, pardon, nefis metin tarifleri <laughs> ve Metin'in Mutfakta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ellerim böyle kaldı. Sizi selamlayacağım şimdi. Bugün sizinle yeni bir tarif videosuyla karşınızdayım. Tarifimiz başlıktan gördüğünüz üzere bir yaş pasta, doğum günü pastası olacak. Ama nasıl olacak Allah bilir. Hiç planlı değil. Ne yapacağımı bilmiyorum. Uykuluyum. Bakalım. Allah kolaylığını verir. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Videomun öne çıkması için de like butonuna basarsanız harika olur. Hazırsanız başlayalım. Metinim. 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 Bir tane böyle pasta banım var. Malzemelerim çok kısıtlı açıkçası. Ekipman olarak diğer her şeyi aldım. Pek her istediğimde bulamadım ama olanlarla güzel bir iş çıkaracağıma inanıyorum. Kendi doğum günümde yaptığım pastadan yapacağım. Yine M harfi olacak. Bu sefer arkadaşıma yapıyorum. Yani şu an yatmak yerine gerçekten pasta yapmam ne kadar değer verdiğimi gösterir bence. Normalde arkadaşım daha çok çikolatalı pasta sever. Bunu biliyorum. Ama çikolatalı pasta yok yani. Benim tarifime uymaz. Güzel olmaz. Şimdi bunu böyle düz nasıl keseceğim acaba? Bu arada niye bunun üstüne yaptığımı da söyleyeyim. Buna koyacağım. Ve üzerine de bu kutusunu kapatacağım ki yolda giderken falan üstüne başına bir şey gelmesin. İlk önce bir kalıbımı çıkarayım ben. Bu arada bu videoda hiçbir malzeme israf edilmeyecektir. Edilmemesine özen gösterilecektir. İsraf demişken bugün Miraç Kandili. Herkesin kandili mübarek olsun. Bu videoyu izlediğinizde geçmiş olacak ama olsun, mübarek olsun yani. Allah yaptığımız, yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Biraz küçük olacak. <laughs> Ama olsun, sıkıntı değil. Zaten anca sığar. Şimdi bunu bir dikdörtgen halinde kestim arkadaşlar. Şimdi bakalım M harfi nasıl yapacağım buna. Böyle zaten iki kişilik olmasını istiyorum. Onunla ben yiyeceğiz. Başka arkadaşım zaten yok. Olanlar da tabii ki yiyecek. Arkadaşım olanlar ama. Arkadaşım olanlara dev hizmet. Pastadan yiyebilme hakkı. Arkadaşım olmak isteyenler işbirliği e-postama CV'lerini gönderebilir. Yalnız nasıl nizami kesiyorum yani. Gerçekten Metin. Ama yamuk kesmiş. <laughs> Yani gayet KYK M harfi olduğunu düşünüyorum. KYK'nın M'si oldu. Yani ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Yalnız bunlar burada şey olacak. Sığmayacak hepsi. Tabii ki tedarikli geldiğim için Buzdolabı poşeti almıştım ve buzdolabı poşetini buzdolabına saklamamız gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta buzdolabı poşeti. Başka bir, yani normal bir dolaba koysaydık dolap poşeti yazardı üstünde diye düşünüyorum. Buzdolabı poşeti olduğu için ben buzdolabına saklıyorum bunları. Küçük bir bilgi. Arkadaşım için gerçekten parayı kıydım, her şeyi aldım. Bakın buzdolabı poşetine bile para verdim yani. O yüzden hediye almadım. <laughs> Bilmiyorum, ben hediye alma konusunda gerçekten iyi değilim. Bana demeleri lazım. Ben buna ihtiyacım var, bu şey olsun. Çünkü mesela öyle daha iyi değil mi arkadaşlar? Gidiyorsunuz mesela alıyorsunuz bir şey ama ihtiyacı yok. Ne yapacak onu yani? Kim bilir orada çok sevinecek ya benden onu aldığı için. Sonra gidecek evde annesi diyecek anne bunu at. <laughs> Anne ihtiyacı olana ver. Ne bileyim. Bana da mesela ihtiyacım olan şeyleri insanların almasını çok severim. Mesela iPhone 13 Pro Max. Gerçekten ihtiyaç sahibi bir hediye. Şimdi aynı kalıbı burada da çıkaracağım. Ama nedense eşit değil. <laughs> Nasıl yani? Kekler eşit değil. Skandal. Bu arada sorabilirsiniz Metin, kalan şeylerle ne yapacaksın? Keklerle. Onlarla da kendime ne tarzı denir? Şu kavanozda bir şey yapıyorlar ya. Böyle bisküvi kırıyorlar falan. Neydi onun ismi? Unuttum ama bilenler vardır. Magnolia. Evet, kekten magnolia yapacağım. Yani yapabilirim. Bu arada o da arkadaşıma da demiştim sana doğum gününde geldiğinde pasta yapacağım. Şu an her an gelebilir. Umarım <laughs> gelmez şu an. Video çekerken görmelerini istemiyorum benim. Ona da inşallah başka <laughs> zaman. Şu an param bitti yani, yeter. Ne dedi, hep arda arda doğdunuz. Günler sıraya mı girdi? Şimdi arkadaşlar gerçekten kendimi öncelikle tebrik etmek isterim. Ama bir yanlışlık yaptık bu arada. Umarım ters düz eşittir. Bunun böyle olması gerekiyor. Ay, gerçekten nizami bir sanatçıyım ben bu işte. Yalnız elim böyle yapma. Pis değil. Hem ellerim temiz. Bu arada bunları söyleyeyim şimdi arkadaşım da içi rahat olsun. Ellerim temiz. Ayrıca bu kırıntıları var şeyde yani elimde. O yüzden içiniz rahat olsun. Ben gerçekten titizliğe özen gösteren biriyim. Bakın o yüzden peçetemi çıkardım şimdi. Bununla zaten üzerine kek olmasına rağmen içiniz gönlünüz rahat olsun diye belki temizlik bağımlısı vardı. Burasını böyle bir sileyim tekrar. Keşke şeyim olsaydı. Şu kek koyma kapları var ya, onlardan baktım ama bulamadım. En ucuz da bunu buldum yani. Bu kap bile 14 lira. Yazıklar olsun. Bu ne ya? Neyse. Gayet iyiyiz, güzeliz. Şimdi ilk kekimi, bu ilki değil de ilki bu. Bakayım hangisi daha güzel. Daha güzel. Ama ha bu üstte olması gerekiyor sanırım. Tamam. İlk kekimi koyacağım ve sütümle ıslatacağım. Sütüm buradaymış zaten. Niye demiyorsunuz? Ben sizi ne diye koydum karşıma? Yardım edin bana. Şimdi küçük bir kasem var. Evden çaldığım. Sütüm benim en ucuzunu aldım.
Çok koymayacağım çünkü israf olmasın. Zaten israf olmaz, her şeyde süt kullanacağımız için. Kapağını kapatalım. Sütümle ıslatıyorum. Bu kaşık zaten çok nizami bir kaşıktır. Tam sütle pasta ıslatmak için. Hamur olmasını istemiyorum ama kuru da olmasını istemiyorum. Çünkü kuru pasta gerçekten ne bileyim, kuru pasta düğünde verilir meyve suyuyla. Bu yaş pasta. <laughs> İlk katımı ıslattım ama biraz mallık yaptım. İlk önce bir pasta kremasını yapmam lazımdı. Ve siz de bunu demediğiniz için bana harikasınız. Pasta kremasını şimdi çıkartıyorum. Arkadaşıma küçük bir jest yapmak istedim. Bu pastada normalde çikolata kullanılmaz. O yüzden ben çikolatalı şey aldım. Pasta kreması. Bunun nedeni tamamen arkadaşımın sevmesi. Yoksa tabii ki bulamamamdan kaynaklı değil. Şimdi bu pasta kremasının hepsini kullansam mı bilmiyorum çünkü çok fazla olacak. Gergin dakikalar, bakalım ne diyor. Poşetin tamamı 1,5'sa poşetin yarısını ne kadar koyuyoruz? 0,75 yani çeyrek su bardağı değil mi? Yanlış mıyım hanımlar? Yanlışsam yanlışsın lan diyeyim. Poşetin yarısını nasıl ölçeceğim acaba? Şimdi sütümü ayarlamaya çalışıyorum. Eğer sütüm fazla olursa zaten tozum bol. Bu tozları da eve getiririm, evde yaparım. Evet, sütüm bol fazla. <laughs> Harikayım, harikayım. Karıştıralım. Ben karıştırıp geleyim, sizin de şarjınız bitmesin, sonra ortada kalmayalım.
15 minutes later.
Şimdi arkadaşlar böyle iyice karıştırdım, hatta üstüne toz da ekledim ama bu sanırım çok katı olmuyor veya mikserim yok diye çok istediğim katılığı şey yapamadım ama sorun değil, zaten bir gün dolapta duracağı için ekstra şey yok. Katılığı da bu arada çok şey değil. Kötü değil bakın. Yani olması gerektiği gibi. <laughs> Buzdolabına toparlar diye düşünüyorum. Şimdi bunu buzdolabı poşetine dökeceğim. Biraz acele ediyorum çünkü o da arkadaşlarım her an gelebilir veya personel falan gelirse de aynı şey olur. İçine muz koyacağım bu arada. Çilek fiyatına baktım 40 liraydı. Yani olmaz. <laughs> Bu mevsimde çilek yenmez. O yüzden çilek almadım. Yoksa çilek alırdım. Muz da ucuz değil bu arada. Muza da çok para verdim. 3 tane aldım ama gene fazla. Şimdi bunu yarın ilk teneffüste güzelce yeriz. İlk teneffüs bu arada. Ben üniversitede de teneffüs olmamasına gerçekten çok şaşırdım. Yani bence zil çalmalı. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Bence çalmalı. Bu şimdi burada dursun. Şöyle lop lop lop. O sırada ben muzlarımı keseyim. İçine koyacağım biraz. Biraz da üstüne. Gerçi fazla almışım muzu. Ben pastam o kadar küçük olacağını tahmin etmiyordum. Üstüme sürdüm. Harika. Her gün zaten 3'er tane 5'er tane kıyafet değiştirmekten. İşte çöpüm var, onu atıyorum. Muzlarımı güzelce.
Muzları bir de ortadan ikiye kesiyorum. Çünkü pastam çok küçük. Umarım pazartesi Sümeyye Hoca şeydedir, okuldadır. Bu hafta ders yapmayacağım dedi ama <laughs> belki gelir. Şimdi bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdilik. Bunun ucunu çok küçük delmem lazım. Çünkü akışkan olduğu için birden fırırt diye sıçacak. Bir nokta değdireceğim. Değdirdim herhalde. Bu da çok küçük oldu. Patlayacak. Ay görseniz keşke. Sanki garip bir şey. Burada diyemem. Üstümü hiç değişemem arkadaşlar. Çünkü biliyorum tekrar mahvedeceğim. Ay çok komik bir görüntü çıkıyor karşıya. Karşımıza. Nefis Metin Tarifleri kanalından herkese merhaba. <laughs> Ve <laughs> Metin'in mutfakta. Hah, şimdi oldu. Aa, çok akacak kenarlarına. Umarım akmaz. Böyle yuvarlaklar çizerek. Yarın şimdi sınıfta herkes diyecek bana da yaparsın pasta. Hey yaparım, bekleyin. Şimdi böyle koydum. Görüyorsunuz değil mi? Nokta nokta koydum. Muzlarından aralarını koyacağım şimdi. Help. Keşke yurtta böyle çok yakın arkadaşım olsa da yardım etse şu an bana ama yok. <laughs> Ya burada amaç bence niyet olduğunu düşünüyorum. Yani kim kime KYK'da böyle ikonik bir pasta yapar? Kimse. Yapsa yapsa bunu YouTuber Metin Altınışık yapar. Yapıyor zaten, görüyorsunuz. Yani gastronomi neye okumadın demeyin. Puanım yetmedi. <laughs> Yetseydi kesinlikle giderdim. Şimdi ilk şey bitti. İlk aşamamız. Şuraya da bir muz koyayım da burası desteklensin. Olsun orası destekli sütyen. Burası tamam. Şimdi ikinci katıma sütünü süreceğim. Çok zorlanıyorum şu anda. Metin Altınışık <laughs> tarzı. Yani 1000 saat bekle. Evet. Metin Altınışık tarzını gördüğünüz zaman. Yani yaş pasta yaptığımız için yaş olmasında hiçbir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Düşünmüyorum. Burayı da tamamladık ve bölünecek. Hayır, sakın bölünme. Aa, çok sulu <laughs> oldu. Biraz süzeyim. <laughs> Aa, parçalanıyor. Mecbur koyduk artık. Aa, gerçekten Metin Altınışık sen bir gastronomi uzmanısın. Şimdi arkadaşlar ikinci katı da yaptık Allah'ın izniyle. Burası battı biraz. Şimdi üstüne krem şanti çırpmam gerekiyor. Onu da tabii ki aldım. Pek istediğim verimi aldım mı? Hayır. Böyle daha kalın bekliyordum. Olmadı. Yani bu hayatta her şey olmaz zaten. Her şey olsaydı bu hayat yaşamanın tadı olmaz diye düşünüyorum. Krem şantimi diyor ki su ve süt ile. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Yazmıyor ama. Burada bir tarif var ama bu o mu acaba? Bir su bardağı süt ile karıştırın diyor. Bir su bardağı sütü karıştıramam şu anda. O yüzden hepsini bu arada şey yapacağım çünkü bu kalanı falan sıkıntı. Bir su bardağı değil, ben yarım su bardağı dökeceğim. Çünkü o fışkıyı az önce yedik. Şimdi bunu karıştırıyorum ve sizi tekrar kapatıyorum. Hazır olunca geliyorum.
A few moments later.
Şimdi krem şantim de hazır. Bu da tam istediğim kıvam değil ama gene şeye göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Pasta kremasına. Ama kolum ağrıdı artık. <laughs> Keşke mikserim de olsaydı yurtta. <gasps> Neyi unuttuk? Damla çikolata koymayı. Açabilir miyim şu an bunu acaba? Şöyle arasını açıp dökeceğim. Ya iyi ki gördüm bunu ya. Damla çikolatayı da para verdim. O yüzden kullanmak <laughs> istiyorum. Açılmış mı bu? Ya burasında çikolata var ama. Sürülmüş buraya çikolata. Birisi kullanıp kapatıp tekrar satışa koymuş bunu. Şimdi herkes iğrenecek bundan ama iğrenmeyin. Abartıyor. Türkiye milleti gerçekten abartı makinesi olduğunu düşünüyorum. Her şeyi abartmak üzere programlandığını düşünüyorum. Türkiye milletinin. Benim için sıkıntı değil bunlar. Bunu bitter bulabildim. Şey yoktu, sütlüsü mütlüsü. Şimdi şey yapacağım. Gayet steril olmak için. Buradan peçete alıp buraya koyacağım. Zaten masayı sildim ama böyle yapayım. Koyacak kabım yok çünkü. Buradan alıp alıp içine koyayım. Şöyle açıp içine koyacağım. Bol bol koyuyorum çünkü çikolatayı seviyor. Ama ortaya nasıl koyacağım? Burası zaten koptu artık. Böyle böyle sıkıştırıyorum. Yapacak bir şey yok. Kremalar hep dağıldı. Yani ben her zaman derim, önemli olan niyet. <laughs> Sunum o kadar önemli değil. Tadı güzel olsun yeter. Biraz daha yaş pasta yaptığım için biraz <laughs> parçalanıyor. Ama böyle olması gerekiyordu.
Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Şu elime falan sürülüyor ya, bir iğren şey oldum. Garip oldum. Sürmeyin elime arkadaşlar. <laughs> Pastayla aramda küçük çaplı bir konuşma. Etrafa dökülenleri toplayayım ki israf olmasın. Onları kendi yapıp pastama koyacağım. Şu M'nin şurası tam istediğim gibi değil. O yüzden birazcık keseceğim orayı. Şimdi üstünü yapıyorum.
Her şey kontrolüm altında. Hanımlar. Ancak bu kadar olurdu yani. Gerçekten harika dermişim. Tam istediğim boyut. Aralarda biraz boşluk bırakıyorum. Çünkü muz koyacağım. Şurayı bir kapatayım. Burası kopan yer. Ona göre işimi sağlam alacağım. Normalde şey arıyordum ben. Hani böyle jel gibi bir şeyler oluyor da pastanın üzerine bir şeyler yazıyorsunuz ya. Onlarla bunları çiçek yapacaktım. Ama bulamadım. Tabii ki. Bilmiyorum, Şok'a mı A101'in bir yere gelmişti. Bir aktüel olarak ama bitmiş yani. Normalde Gümüşhane'de hiçbir şey satılmaz. 70 hafta öncesinde geçen senenin aktüelini bulabilirsiniz ama onlar yoktu. Çok üzüldüm. Diğer marketlere falan da baktım. Bulamadım. Şimdi muzlarımı koyuyorum. Evet. Şimdi pastanın son halini göster. Ya son hali değil aslında. Bir halini göstereyim size. Şöyle şu an gayet nizami olması gerektiği gibi. Şurayı biraz daha sıkabilirim hatta. Burayı biraz daha şöyle çok hafif dokundurayım, batırmayayım sakın. Şimdi asıl yere geldik. Bakın ne aldım. İstediğim süsten bulamadım ama bundan buldum. Ve renkleri çok güzel. En güzeli buydu. Ve pastama normal çilekli yapmayı düşünüyordum. O yüzden bu renkler daha çok yakışır diye aldım ama çilek olmadığı için bunlar da gayet güzel şey yapacak pastamızı. İlk böyle toplardan koyacağım. Bunu şimdi bol keseden üstüne dökeceğim. Ay çok güzel, inci gibiler. Ay çok döktüm onu. Bunu çok döktüm. Şu şey bisküvi pastaya koyulan süsten koymayacağım. <laughs> Belki koymam yani. Çakıl çikolata koyacağım şimdi. Bakın bu pahalı diye buna nasıl koymuşlar pakete. Şundan koysam mı ya? Hadi koyayım. Bu arada kameranın şarjı bitiyor. Umarım yetiştirmeye çalışıyorum. Koyayım bundan. Ay güzel oldu kız. Biraz da damla çikolata koyacağım. Koymasaydım da olurmuş. <laughs> Yani çok garip gitti bunun üstüne ama çikolata olsun diye. Maksat şu kalanları israf etmemek. Tamamdır. Kamera şarjı bitmeden çabuk göstermem lazım size. Evet. Pastam bu şekilde oldu. Bence aşırı güzel oldu ve çok hoşdur. Biraz etraf dağıttım ama toplayacağım hemen 5 dakikada. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böyle arası çok garip oldu çikolatalı olması ama yani kusura bakmasın. <laughs> Çikolata sevmeseymiş o zaman. Çikolata sevmeseymiş. Veya birinde satılsaymış normal krema. Umarım video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Ben yaparken eğlendim.
Eğlendim hadi. <laughs> Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bence beğenmeseniz bile beğeni basın. Çünkü videom öne çıksın, belki işe yarar. Ünlenirim bu video sayesinde, ünlenirsem çok gülerim yani. Ama iyi olur. Güzel pasta yaparım çünkü. Ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nefis metin tarifleri ve Metin'in Mutfakta'nın sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.